Selam Lemur severler, yeni bir
En sevdiğim şey.
Çin'den gelenler toplu paket açılışı videosundayız ve bu sefer
Oğlum tişörtü ne güzelmiş lan.
gördüğünüz gibi kocaman kocaman paketlerim var.
Evet.
Masanın üstüne zor sığdırdım bunları, her an devrileceklermiş
Doğan Kabak da var. Ha, Ferrari.
gibi geliyor. Hatta buraya oturduğumda paketlerin arasında kayboluyorum.
Yakışır.
Buradayım. Bunlar devrilmeden ben hemen şunları bir yere alayım.
Ya geçen gün bir heveslendim, dedim kendime scooter alayım. Ondan sonra kullanırım dedim, hani böyle markete git, şuna git, buna git. Amına koyayım, kilo mu kaldırmıyor ya? Scootercı yok mu aranızda bir teknik bilgi? Bak arıyorum, diyor ki 100 kilonun üstünü taşımaz diyor. Ondan sonra ya yok, en büyükleri işte.
Minik skuterlar var.
Daha sonrasında aradım, birkaç video da izledim. Ulan yokuş yukarı dedim mi duruyor lan onlar. Yok mu böyle yokuş yukarıda böyle 15 kilometre gidebilecek falan scooter? Kaldırmıyormuş ya.
Ve her zamanki gibi en küçük paketten değil en büyük paketten başlayalım istiyorum. Bu paket açılışı şimdiye kadar yaptığım en rahat toplu paket açılışı videosu oluyor bu arada. Çünkü ürünlerin hepsini bu videonun sponsoru olan hepsi global üzerinden aldım ve hiçbir şekilde gümrükle, vergiyle vesaire uğraşmadan haftada geliyor.
Çünkü çok büyük.
Bazıları buraya yapılmış kedi ve köpekler için otomatik fakat ürün şöyle şu mama kısmı mıknatısla buraya
Otomatik kedi mama. Burada ben bu arada bu sistemleri çok seviyorum ama kimisi aşırı hava aldığın neyle alakalı? Ha, Orkun'un videosu var. Ya biliyorum, o pahalı olan. 30 bin lira 40 bin lira lan o dediğiniz scooter. Manyak mısın amına koyayım? 30-40 bin liraya scooter mı alınır?
yapışıyor. Mama dolduruyoruz. Şu an ben de sizinle birlikte keşfediyorum da. Üstünde şöyle bir haznesi var. İçinden şöyle bir filtre çıktı. Sanırım bu içinde mamalar bozulmasın falan diye. Nereye takacağız? Şuraya. Hemen şöyle bir içine mama doldurup deneyelim. Bu arada buradan mamayı veriyor.
Ha, bu şeyi için aldı.
Ya da diğer bir seçenek diyorsunuz. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesi ayrıca hala olur.
Ya da denemek için koydu.
Buna suluk koydum. Hale giderken falan benim kafamı muhteşem rahatlatır.
Hayvan besleyenler için güzel bir ürünmüş.
Şimdi sıradaki ürünümüz bir TDS kalemi. Basitçe su kalitesini ölçü olarak düşünebiliriz. Şöyle küçücük bir alet. Şimdi bunu denemek için bir bardağıma çeşme suyu koydum. Bir bardağıma da arıtılmış su koydum. Şöyle hemen bir çeşme suyuyla başlayalım. 163 TDS gözüküyor. 120'nin üzerine içmemeniz gerekiyor bu arada. Yani Bursa'da
Allah Allah.
Allah Allah oğlum, ben onu lukur lukur içiyordum ya. Çocukken.
çeşme suyu içmeyin. Arıtma
Uf, bir de böyle buz gibi geliyordu. Buz dolu. Annem eve geldiğim zaman terli terli diyordu ki su iç. Tamam anne çok su falan diyordum. Giriyordum abi duşta. Ağzıma koyuyordum o şeyi. Onunla bir litre su içiyordum ya. Çok lezzetli geliyordu.
Ama sanırım eskiden içiliyordu abi.
Ya bu dediğim bu arada tabii lan 20 sene önce bu dediğim.
Sonradan içilememeye başladı.
Belki daha bile eski, 22-23 sene önce. Şu an içmeyin arkadaşlar.
Biz hortumdan içiyorduk biz küçükken ya binada.
Evet.
Hortumdan gömüyorduk.
Çok güzeldi o. Çok lezzetliydi o sular. Şimdi ben suyu açıyorum, kapatıyorum. Lan bir gün dokunma, sırf kireç oluyor zaten.
Suyumda ise 44 TDS.
Şakacı arkadaş hortumu tutuyordu falan.
Ay şimdi içenler vardır ya, İstanbul'un göbeğinde içmeyin oğlum. Ya da büyük şehirlerde. Yani belki daha böyle dağ taraflarındasındır, daha bilmiyorum şimdi yanlış da bilgi içmeyin lan işte.
Hatta şu an 41'e düştü. 0 ile 60 TDS arası içilebilir su sayılıyor bu arada. 60 ile 120 arası yine içilebilir. Yani çok sıkıntı yok ama mümkünse içmeyin modunda, 120'den sonrası ise tavsiye edilmiyor. Arıtma cihazım çalışıyormuş. Şu an onu öğrendim. Sıradaki ürünümüz yine ne alaka diyeceğiniz bir ürün. Ama hepsi globalde gerçekten çok fazla
Çok güzel içerik vardı ha.
Ya oğlum ben böyle bir kanal açayım diyorum ya.
Sağlam içerik abi ya.
Ay, sağlam içerik ya.
Vallahi sağlam.
Oğlum hiç atarı kokarı yok ya. Ürünler geliyor.
Bir de zevkli bir şey abi.
Çok zevkli.
Zevkli yani.
Otururuz arkaya çatır çatır, ne olacak? Ben de burada yapsın, biz de yapalım kardeşim. Bu da bizim işimiz.
Evet abi, ne zararı var? Ne zararı var?
Ha.
Bu içeriği yapan bir sürü kişi var abi.
Teleskop. Tabii canım. Ya bu arada parasına falan eğlenceli oğlum. Yani o ürünleri test etmek, eğlenmek. Yani bu ürünlerin bedava gelmesi falan değil mevzu yani. Keyifli. Aç, akar. Ben de ne anlatırım ha ama net anlatırım. Derim ki bir boka yaramadı bu ürünlerim falan.
çeşit ürün var.
<laughs>
Böyle görünce bir dünya şey alasım geldi. Ürünlerin linklerini açıklama bölümüne bırakacağım bu arada. Aklınızda olsun, oradan bakabilirsiniz siz de. Ve burada benim bir çocukluk hayalim var. Bu bir
Harbi izler misiniz lan? Delikanlı gibi soruyorum. Sarar mı acaba?
Abi niye izlenmesin? Sarar ya.
Dur bakayım, ben bununla ilgili bugün bir şeyler düşüneceğim. Halihazırda bir toplantılarımız devam ediyor. Bakayım.
teleskop ve kalitelisinden bir teleskop.
Ama enteresan ürünler açmak lazım.
Şöyle nispeten büyük diyebileceğimiz boyutlarda.
Tabii.
Şu kutuda aksesuarları var anladığım kadarıyla ve burada da tripodu var. Gözlem yapacağınız yere bunu sabitleyip üstüne teleskobu koyup işte gözleminizi yapıyorsunuz. Şu an şehrin göbeğinde olduğum için hiçbir şekilde yıldız görme ihtimalimiz yok şehir ışıklarından dolayı. O yüzden hiç bunu kurup böyle bakıp hevesimi kaçırmayacağım. Daha önce öyle bir şey yaşadım çünkü. Bir teleskop almıştım ben, o kaliteli bir şey değildi de. 2 hafta boyunca yıldız görmeye çalıştım, şehirden yıldız gözükmüyor.
Tamam vallahi düşüneceğim onu.
Bunu biraz daha kırsal kesime giderken arabanın
Atarı kokarı yok yani. Otururum ben bir saatte çekerim bunu, editlerim de tak tak atarım.
bagajına atacağım ve oradan gözlem yapacağım. Hatta telefon adaptörü de var. Yani telefon kamerasıyla kayıt da alınabiliyor bununla. O yüzden belki bir vlogda falan böyle birlikte de bakabiliriz.
Mendebur işine çöktüm oğlum.
Yine ben söz vermiş olmayayım, sonra çok yüksek baskı kuruyorsunuz üstümde. Nerede kaldı o video, nerede kaldı o video diye.
Demek herkese yapılıyor bu ya.
Fırsat olursa yapacağım. Sıradaki ürünümüz bir buharlı ütü. Bunu ablama aldım. Buna benzer bir şey bende var. Geçenlerde ablam da istedi. Bu böyle pratik ütü gibi düşünebilirsiniz. Hemen şöyle suyunu doldurup deneyelim. Bunu öyle muhteşem bir ütü gibi düşünmeyin. Yani gömleğin böyle kat izleri falan belli olması gerekir ya.
E tabi.
O tarz şeyler için kullanılmıyor bu.
Kırışıklık giderir bu.
Ama tişörttür, günlük gömlektir, günlük pantolondur vesaire. Onların üzerindeki kırışıklıkların hepsini çok rahat bir şekilde alıyorsunuz.
Atraste canımsın.
Yani gayet de basit bir mantığı var. Ucundan sadece buhar çıkıyor. Şu ucundaki fırçayla da şöyle düzeltiyorsunuz. Sadece buhar tutacağım diyorsanız
Vay moruk, yıldız görmek için teleskopa gerek yok yeğen. Twitch'te Elraenn yazıyorsun, yıldızı görüyorsun. <laughs> Aha diye girmiş bir daha.
neredeyse hiçbir işe yaramıyor bu arada. Şu fırçalı yüzeyle şöyle üzerinden bir geçmeniz gerekiyor. Ben bayağı kullanıyorum bunu. Sıradaki paketten devam. Bunu çuvala Söylemeyi unuttum. Son bir şey var bu arada. Kişi başı ayda 5 ürün alabiliyorsunuz. Yani TC
Ben bunu kırarım.
kimlik numarası başına yurt dışından ürün alma limitiniz
Abi
Oğlum biz oturduk mu Mert'le bu yere otururuz.
5. Ben işte kendi adıma, kardeşimin adına falan verdim siparişleri. O sayede bu kadar çok ürün alabildim. O aklınızda olsun. Çoğu kişinin zaten 5'ten fazla ürün alacağını sanmıyorum her ay da aklınızda olsun işte.
Da bu yetişkin için değil zaten.
Evet, ilginç ürünlerden devam ediyoruz. Gittim yurt dışından bisiklet aldım. Çocuk bisikleti. Bu katlanabilir ve çok fonksiyonlu bir bisikletmiş. Şu an çözmeye çalışıyorum.
Bu ne lan?
Ha, galiba çözdüm. Bisikletin her yerinde şöyle
<laughs> Biz zaten bunu oturamazmış. Götümüze girer lan bu.
ayar düğmeleri var. Bu ayar düğmeleri
<laughs>
<laughs>
Çocuk bisikleti mi?
sayesinde böyle değişik formlara sokabiliyorsunuz.
Ah yapar
Lan benim bindiğim
Ve bu sayede
kalırsın böyle.
bisiklet lan.
<chuckles>
1 yaşla 6 yaş arası bisikletlere dönüşebiliyormuş.
<laughs>
Yani birkaç yılda bir bisiklet alacağınıza bundan bir tane alıyorsunuz işte. İlk önce şöyle ittirmeli bisiklet olarak kullanıyorsunuz.
Bu çocuklar için, bebekler için çok güzel.
Çocuk biraz büyüdüğü zaman şuralara bu pedalları takıyorsunuz. Ve pedallı bisiklet haline geliyor.
Ana.
Bir de arabaya atıp taşımak istediğinizde şöyle katlayıp bir şeyleri kırmadan böyle taşıyabiliyorsunuz.
Baba.
Gerçekten çok şeyi varmış. Fiyatına göre fazlasıyla güzel bence çünkü çocuk oyuncakları anlamsız pahalılaşmış. Sanırım burada kendime aldığım bir şey var. Bu ezilir böyle şekli şemali kayar falan diye düşünmüştüm fakat gayet güzel paketlemişler. Bu bir sırt çantası fakat şöyle hafif hard case gibi olanlardan,
O çok güzelmiş lan.
O, çok güzel
yani tam böyle
Ne kadar tatlıymış lan.
görünüyor, evet.
Bu ne ya? Çanta mı bu?
Sırt çantası.
Ne
böyle şekli şemali kayar
Hı.
kadarmış o ya?
falan diye düşünmüştüm fakat gayet güzel paketlemişler. Bu bir sırt çantası fakat şöyle hafif hard case gibi olanlardan, yani tam böyle hard case değil de onun Türkçesi var mı bilmiyorum şu an, beni linçlemeyin.
Bak kilidi de var burada. Şifresi.
Yani birazcık daha korunaklı böyle işte ekipman, laptop falan taşıyabileceğiniz bir çanta ve şekil olarak çok klas duruyor bence. İçinde şöyle laptop gözü, tablet gözü ve bayağı geniş bir depolama alanı var.
Çok güzelmiş.
Sol tarafında şöyle küçük bir depolama alanı var. Sağ tarafında ise bir şifreli kilidimiz var. Buraya şöyle fermuarları sıkıştırabiliyorsunuz ve çantayı kilitleyebiliyorsunuz ve ek olarak da çantanın bir
10 numara valla. Kaç para? 600 TL'ymiş.
500 liraya iyiymiş ya.
USB çıkışı var. Buradan çantanın
500-600 lira. Normalde böyle Eastpak'ti falan kumaş çantalar ne kadar? Onlar...
Abi şu ana bence 500 liraya bu iyi. Bak USB'si var, kilidi var, laptop yeri var.
Dur bakayım.
Valla ben şeyden aldım, bir tane markadan aldım, 300'e aldım sırt çantası.
Tabii ya, normal böyle kumaşlar 300 lira 400 lira ya.
Hımm, bu iyi bu. Şu İstanbul'a gelirken taktığım çantayı 300'e almıştım.
Oğlum normal çantalar, Eastpak'ler falan 250 lira olmuş. 500 liraya bile var lan.
Tabii yani bu iyi fiyat abi.
Bunlar da bizim çocukluğumuzda bir ara ne modaydı ya.
içine yerleştirdiğiniz power bank'in kullanabiliyorsunuz işte buradan, yani çantanın içinden kablo uzatacağınıza şuradan hemen pratik bir şekilde kablo uzatıp bir şeyleri şarj edebiliyorsunuz.
Bu tam böyle motor, bisiklet işte yani gündelikte de kullanırsın bunu ama böyle biraz daha İşte tekerlekli bir şey kullanıyorsan, motorun falan varsa 10 numara. Çok güzel harbiden.
Gerçekten çanta çok elit duruyor bu arada. Çok hoşuma gitti şeyi böyle. Dokusu mokusu çok güzel. Hadi birkaç tane küçük paketten devam edelim. Daha büyük paketlerimiz var. Burada bir egzersiz aletim var. Şöyle yaylı. O sert.
Bunu hep korkuyorum ağzına patlar diye ya.
Şöyle gayet basit bir şey.
Evet ya.
Ortada şu an 5 tane yayımız var fakat mesela şu an bu benim için bayağı sert.
Onları azaltabiliyorsun herhalde.
Bunun sayısını mesela 3'e düşürmek istediğimde şuradan klipslerden söküp 3'e düşürebiliyorum.
<clears throat>
Ve egzersiz.
O klips yalama olursa var ya ağzına patlar yemin ederim.
Başka bir şey anlatamam bunun hakkında, bu kadar.
Evet.
Sonra bunun içinde birkaç tane küçük ürün varmış. Burada 3 tane termometrem var. Xiaomi'nin termometreleri bunlar. Şöyle gayet minik, kompakt bir yapıdalar. Üstünde dereceyi bir de nemi gösteriyor. Ben bunun birazcık gelişmiş versiyonunu şurada kullanıyorum. Şöyle şurada duruyor bir tane. Şimdi bunların birini yatak odasına koyacağım, birini Harun odasına koyacağım, birini ne yapacağım bilmiyorum. Üçlü alınca ucuza geliyordu, biri bedava gibiydi. O yüzden üçlü aldım. Normalde bana iki tane lazım.
<laughs> Bir de gülerek anlatıyor ya bak.
Odanızda bunlardan bir tane ucuza geliyordu, biri bedava gibiydi.
Bak surattaki bedava <laughs> mahcup oldu niyeyse bak.
O yüzden üçlü aldım. Normalde bana iki tane lazım.
Bak. Bak.
Odanızda bunlardan bir tane mutlaka bulunmasını tavsiye ederim bu arada. Yani sıcaklık çok şey değil de nem oranını özellikle kışın kaçırırsanız çılgın bir baş ağrısı falan yapıyor böyle. Yani çoğu kişi niye başım ağrıyor falan diye düşünüyor.
Ulan benim burası %77 nem oranı var. Benim başım o yüzden mi ağrıyor acaba?
Evet abi, o yüzden başın hiç ağrımıyor.
Büyük ihtimal sebebi nemdir.
<chuckles>
Ben dikkat ediyorum ve kesinlikle işe yarıyor yani.
Ha nem azsa mı başı ağrıtıyor?
Ne mouse'sa ağrıtıyordur ya.
Ha ulan ben de o zaman hiç ağrıma yok.
Nem oranını doğru tutturmak işe yarayan bir şey. Burada bir tırnak makasım var.
<laughs> Eyvallah selam kokoreç.
Xiaomi'nin bir ürünü. Hatta şöyle içinde makası, törpüsü vesaire o tarz şeyleri de var.
Tırnak makası. Telefona bağlıyorsun.
Makasların bir tanesi şöyle eğik uçlu, bir tanesi ise standart işte parmaklar için kullandığımızdan.
Bu ayak için.
Kalite olarak bayağı güzel hissettiriyor bu arada. Niye böyle bir şey aldın derseniz tırnak makası bulmak çok zor. Ya daha doğrusu iyi bir tırnak makası bulmak
Ulan ne ben vallahi hep 1 milyoncudan alıyorum.
Ya o Xiaomi'nin de almasın abi, 1 milyoncudan alacaksın yani.
Yani bir milyoncudan alıyorum vallahi. Çatır çatır var ya böyle haş diye bahçe makası gibi alıyor vallahi.
çok zor. Şu an kullandığım tırnak makasını bulana kadar 4 tane tırnak makası alıp çöpe attım ben. Şu AVM'lerdeki makyaj malzemesi satan yerler falan var ya, oradaki bütün tırnak makasları kötü.
Allah Allah.
Şu an kullandığım fena değil fakat çok mutlu değildim. Xiaomi herhalde güzel yapmıştır
Hayır belki çok hassastır o konuda, hani dikkat ediyordur falan. Ama ben kendim kesiyorum mis gibi. Üzerinde nazar boncuğu var <laughs> amına koyayım, yuvastick yapıştırılmış.
diye düşünüyorum. Şimdi burada bir yoyom var. Yoyoları ben acayip seviyorum. Çocukken bir tane vardı bende. Yani çok iyi kullanamıyordum da vardı. Şimdi deneyeceğim ve hiçbir şekilde beceremeyeceğim.
Var değil mi sizin evde de o nazar boncuklu?
Yine de deneyeceğim.
<laughs> Gülenlerin hepsinin evinde var o belli.
Böyle olacağını biliyordum. Bu benim çocukken kullandığımdan farklı bu arada, ortasında rulman falan
Üf be, yoyo be.
Ya hiç ilgim olmadı ya.
olanlardan. Bunun tekniğini öğrenmem lazım benim. Şu an gerçekten gereksiz yere bir dünya
Niye olmadı mı ışıklı ışıklı?
Yani
uğraşıp burada kendimi rezil etmek istemiyorum. Ama bunu öğreneceğim.
Öyle mi konuştum lan?
Sıradaki ürünümüz Bir paspas, mop artık ne diyorsanız onlardan.
Barfix. Yok <laughs> pas pas.
Yani bunun hakkında ne anlatabilirim bilmiyorum. Şöyle borusunu uzatıyorsunuz. Şöyle paspası söküp yıkayıp sonra yerine yenisini takabiliyorsunuz.
Bunlar da pahalı baya.
Paketin içinden bir tane de yedek paspasımız çıkıyor ve bu bir Xiaomi ürünü. Sıradaki. Oha, bu çok ağırmış.
Xiaomi de anasını satayım. Her şeyi üretiyor ya.
Her şeye girmiş adamlar ya.
Şöyle küçüğünden başlayalım. Bu bir otomatik kaynak gözlüğü. Böyle deniz gözlüğü gibi kafanıza takıyorsunuz ve önünde otomatik bir cam var.
Ne yapacaksın oğlum kaynak gözünde? <laughs> Gerçi kaynak falan yapıyor.
Bunun çalıştığını nasıl gösterebilirim diye düşünüyorum. Şu an telefon flaşıyla bazen çalıştırabiliyorum.
Ha?
Neye göre çalıştırabildiğimi anlamadım ama da. Evet, şu an karardı, açıldı. Karardı. Şu an kapkaranlık. Şu an flash gibi yapıyor.
Ha.
Bakın gözümdeyken oluyor. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama. Ya niye olmuyor?
Ya <laughs> nazar boncuğu uğursuzluk getirir abi videosunu izle.
Cyclops
Geçen gün izledim. Yani bilmiyorum yani izledim böyle bir Allah Allah oldum da nazar boncuğu güya neymiş, şeytanın gözü müymüş?
Evet, şeytanın gözü diyorlar da abi.
Şeytanın gözüymüş. Abi yani ben doğduğum günden beri buramda nazar boncuğuyla büyüdüm. Yani şimdi bilmiyorum, herkesin evinde, dükkanında, arabasında, sağda solda, işte bilekliğinde, kolyesinde.
Biraz batıl inanç gibi mi desem, ne desem.
Ya bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Ben de nazar boncuğu nazarlardan beni korur diye değil de bazı şeylerin üzerine nazar boncuğu oldu. İşte ne bileyim mesela kapıya stoper alacağım. Neyi onun adı bilmiyorum işte, kapı çarp altı sıkışsın diye.
Nazar boncuklu alıyorsun değil mi?
Üzerinde nazar boncuğu var bu kadar yani.
<chuckles>
Onu bir araştıracağım ben. Çok bildiğim bir şey değil. Mesela dedem verdi geçen gün bana bir tane bir şey. Eskiden kullanıyormuş. Gümüş. Üzerinde nazar boncuğu, üzerinde nazar duası var. İşlemeli, kabartmalı böyle. Çok güzel bir yere asmalık. Arabanın aynasını asarsın, bilmem ne asarsın. Şöyle bir baktım <laughs> yani hani o videoyu izledikten sonra.
gibi takılıyorum burada. Az önce oldu. Aha oldu. Kapandı şu an. Umarım size gözüküyor. Flash yapıyor şu an. Kapatıyor, açıyor. Kamerada nasıl gözüktüğü konusunda hiçbir fikrim yok. Yani normal bir kaynak gözlüğü gibi düşünün bunu. Fakat sadece karşıdan böyle çok kuvvetli ışık geldiği zaman kapatıyor kendini. Sonra bunun ne olduğunu şu an hiç anlamıyorum ama ağır bir şey.
Peki bugüne kadar niye bu bilinmiyordu? Yani bugüne kadar hep böyle nazar boncuğu takılır hani nazar değmesin diye. Bu dönemlerde çok duymaya başladım. Öncesinde bu kadar anlatım yoktu. Biliniyordu abi. Allah Allah. Enteresan. Ben bilmiyordum. Ben bir sürü ortama girdim çıktım bilmem. Bir sürü mevzular konuşuldu edildi. Hiç anlatana denk gelmedim. Ama hepiniz biliyor musunuz? Enteresan. Ben demek uzak kalmışım.
Ha, burada bir matkabım var. Şarjlı matkap.
Denk gelmemişim.
Bunu babama aldım.
Kalite olarak hiç fena hissettirmiyor bu arada. Malzeme kalitesi falan hoşuma gitti. Hatta bir de şey hoşuma gitti. Normalde bu bataryalar için ekstra bir şarj aleti olur ya. Bu direkt üstünden şarj oluyor şöyle. Adaptörü direkt bataryaya takıyoruz. Bu benim çok hoşuma gitti ya. Bu çok iyi bir şeymiş. Çünkü evde ben sürekli matkapın batarya şeyini kaybediyorum. O şarj alırım benim mantıklı olanlardan değil.
Evet, bana da oluyor.
Bir gövdeye sahip. Çin'den dikiş
Ya dikiş makinesi niye aldın oğlum ya?
Bunun içinde de anneme aldığım bir şey var.
Ha, annesini almış, tamam.
Bu bir dikiş makinesi. Evet, Çin'den dikiş makinesi de aldım. Şöyle minik sayılır mı? Orta boy mu denir?
Bu arada ben bayağı bir süre dikiş yaptım ha. Böyle makinem vardı benim de. Bu tekstille uğraştığım zamanlar berelerin o Animal Series'in veya benzer ürünlerin el işi kısımlarında işte lazer kesim parçaları dikmek için almıştım. Ondan sonra zor iş. <laughs> Zorlanıyordum. Sonra kullanmadım.
İşte bu boyutlarda bir şey. Tamamen plastik bir gövdeye sahip. Şöyle bir pedalımız var. Bir yerlerine takıyoruz. Şuraya galiba. Tamam, şuraymış. Bunu buraya takıyoruz. Bir tane adaptörümüz var.
Benimkisi iyi markaydı.
Ön tarafında ışığımız da varmış. Oha, çalışıyor. Ben hiç dikiş makinesi kullanmadım hayatım boyunca. Nasıl şey yapılıyor bu? Ya elimi melimi delmez değil mi? Yine şurada olduğuna göre. Çalışıyor, tamam. İçinde şöyle çeşitli ipliklerimiz, yedek iğnemiz falan bulunuyor. Başka bir şey olması gerekiyor mu hiçbir fikrim yok. Yani şu ayarlar falan ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Annem biliyordur büyük ihtimalle. Evde
4 Proto. Vallahi abi şu an nazar boncuğunu <laughs> tartışamayacağım. Hiç hakim olduğum bir konu değil.
Evet, onu da diyen çok var hani.
Yani dikkat çeksin diye bir sürü mevzusu var abi.
Dikkat çeksin diye yani.
Herkes bir şeyin iddiasında, bilmiyorum. Çok da açıkçası ilgilenmiyorum yani hani. Öyle bir inancım yok yani nazar boncuğu takayım da beni korusun falan gibi şeylerim yok. O hani aldığımız şeylerde nazar boncuğu var. Ben batıl inançsa kıçımı kaşıyorum mesela. Hani nazar değmesin diye bana dedem söylemişti.
Evet bu benim de dedem çok diyordu. Götünü kaşı diyordu.
Biri dedi senin böyle işte ne güzel gözün var, ne güzel oyuncağın var, ne güzel bir şeyin var derse kıçını kaşı dedi. Ben habire böyleyim anasını satayım, şöyle kaşıya kaşıya geziyorum. Sağ lob, sol lob.
hobi amaçlı falan kullanılabilecek kalitede bir ürün diyebilirim. Yani öyle profesyonel bir şey değil tabii ki. Ama annemin işini fazlasıyla göreceğini düşünüyorum. Sırada bu paketteki ilk ürünümüz bir çoklu priz. Fakat birazcık değişik bir yapıda.
Oo.
Şöyle dar alanlar veya büyük adaptörler
Ne kadar tatlıymış lan.
Kullanışlı değil bu arada. Yani hayır, hepsini kullandığın takdirde kullanışlı değil bu.
Gerçi duvar kenarına koyabilir misin?
Saçma sapan durur böyle. Hani ne bileyim bir garip geldi bakayım.
için düşünülmüş bir ürün. Yani büyük adaptörlü şeyleri böyle üçlü prizle, beşli prizle yan yana takamıyorsunuz ya.
Tamam, o açıdan eyvallah.
Bu alet o sorunu çözüyor. Ek olarak bir de üzerinde iki tane de USB çıkışımız var. Dolayısıyla aynı şeyden hem bir dörtlü prizimiz olmuş oluyor hem de iki tane USB çıkışımız olmuş oluyor. Ek olarak içinde sanırım duvara sabitlemek için ya da dolaba molaba sabitlemek için şöyle bir şey var.
Ama tipi güzelmiş.
Bunu kullanmak isterseniz prizlerden bir tanesini iptal ediyorsunuz. Şöyle
Oğlum bak chatte bile nazar boncuğuyla ilgili en az 50 farklı Yorum okudum.
Evet.
Ne kadar bak değişik yani. 50 farklı yorum geldi lazım. Biri diyor ki o oradan, biri diyor ki o buradan, biri diyor ki bununla ilgisi yok, biri diyor ki onun. Wow.
İstediğiniz herhangi bir prize takıyorsunuz bunu ve şuradan işte şu bantlarla istediğiniz bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Böyle sabit kalıyor. Gayet güzel bir ürün. Bunu sevdim. Sıradaki ürünümüz tasarım olarak Dyson çakması diyebileceğimiz bir şarjlı süpürge. Mini şarjlı süpürge.
<laughs> Herkes bildiğini yapsın işte demiş.
Bu ürünün satış sayfasında 17,5 kilopascal olduğunu söylüyordu. Umarım tabiri yanlış söylememişimdir.
Sorunlardan kurtulma şeklim.
Ve Type-C'den şarj olan bir ürün bu.
Bu ne?
Yani böyle USB ile şarj edebildiğim bir şey eğer bu gücü sağlıyorsa bu alet muhteşem bir şeydir.
Süpürge mi?
Oha.
Ya benim zihnim bozuk ya benim aklıma garip garip şey.
Boyutuna göre çok iyi. Daha önce araç süpürgeleri falan aldım biliyorsunuz. Onlardan bir tanesi 5000'di, bir tanesi 10.000'di. Bu 17.500 işte. Kilo Pascal mı deniyor, normal Pascal mı deniyor? Şu an emin olmadığım için söylemek istemiyorum. Ve açıkçası bu kadar güçlü olmasını beklemiyordum fakat güzel. Kesinlikle dediği işi yapıyor. İçinde işte şarj etmek için bir tane Type-C kablosu var. Adaptör yok anladığım kadarıyla. Şöyle bir uzatma borumuz var. İşte böyle çekmeceleri mekmeceleri süpürmek isterseniz ya da araba süpürgesi olarak kullanmak
Peki burada <laughs> önemli olan şu. Çok güzel ürün bu arada. Böyle bir şey almak istiyordum araba için. <laughs> Kullanabilmek için. Şimdi şöyle. Bende mesela bir el süpürgesi var. Bu el süpürgesini kullandığın zaman iyi de bir markanın. O arkadan havayla <laughs> atıyor. Sikeceğim konuşamadım. Havayla atıyor ya. O attığı zaman bazen o filtrelerinden toz da çıkıyor. Geçen gün düşündüm arabanın içini süpürürsem yandan da tozu geri atar mı diye. Bunun acaba filtrasyonu <laughs> nasıl? Ona bakacağım.
isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Şöyle bir borusu ve yer aparatı var. Yer aparatında herhangi bir fırça falan bulunmuyor. Normal düz vakum. Bir de şöyle toz almak için fırça başlığı bulunuyor. Muhtemelen şu şekilde benim işimi görür. Başka bir şeye ihtiyacım olmaz. Şaşırtıcı derecede iyi gerçekten. Ben bunu bayağı beğendim. Duvara sabitlemek isterseniz şöyle
<laughs> Siktir gidin bak. Salın beni ya. Abi anneme sordum şimdi eskiden nazar boncukları farklı bir taşla yapılırmış. Dediğine göre evde kötü bir hava olduğunda nazar boncuğuna renk değiştirirmiş. Aslında süsmüş yani. Tılsımlı bir taş.
Allah Allah.
<laughs> Ya arkadaşlar geçen gün X1 benzin istasyonunun arkasında yıkama yeri var işte. Araba yıkıyoruz. Yanında da süpürge <laughs> alanı var. Gittim 3 lira attım. Ondan sonra yok 3 lira değil 1 lira. Süpürge hortum var. Şimdi bak şu kadarcık toz var. Ağzımla yapsam <laughs> luk diye alırım.
Amına koyayım üstüne böyle vık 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 koyuyorum. Gitmiyor. Hiç mi çekmez ya? Onu bir de ben bazen izliyorum böyle. Dayılar gidiyor orada amına koyayım 45 dakika <laughs> araba süpürüyorlar. Dedim ki arabalar için yağ alıyordur bunların. Hiçbir şey olmuyormuş. Ya onlara bir güçlü motor falan taksınlar abi. Söyleyeceğim yönetimlerine vallahi. Çekmiyor ki. Yani böyle bir tane kir var, bir üstüne böyle 90 derece yapıştır. Çek gene duruyor orada. İktidarsız süpürge <laughs> amına koyayım lan işte çekmiyor. Motoru yetmiyor.
Bir duvar askı aparatı da koymuşlar. Buraya herhalde böyle aksesuarları bırakabiliyoruz.
Evet belki de içi dolu yani.
Şöyle işte derli toplu dursun isterseniz. Ürün hakkında başka yorumum yok. Yani Type-C'den şarj olan ve bu kadar küçük bir şey için herhalde alabileceğiniz maksimum güç bu şu an.
Buna bir bakayım ben.
Bayağı iyi. Sıradaki bu mini bir rondo ve şarjlı bir rondo. Yani özelliği aslında şarjlı olması.
Bak bunlar fulyalık bunlar.
Şöyle yani normal bir rondodan çok bir farkı yok. Ve bu şekilde çalışıyor.
Oy.
Şarjı bittiğinde şurada micro USB'den şarj edebiliyorsunuz ve dolapta işte bu kadarcık yer kaplayan, kablo derdi olmayan bir rondonuz olmuş oluyor.
Bunda un kurdu yatağı yaparsın.
Buz falan parçalayamaz muhtemelen, o kadar güçlü gibi durmuyor ama işte domates, püre, rondoyla ne yapılıyorsa onlar da işinizi görebilecek ve az yer
Nişastası çıkar kardeşim.
kaplayacak bir şey. Ya da kamp yapıyorsanız, karavanda yaşıyorsanız, tiny house'da yaşıyorsanız falan ekstra iş görecektir muhtemelen. Çünkü powerbank'le falan da kullanılabilir. Sıradaki paketimiz.
Tabii canım un kurdu kıyması.
Bu paketteki ilk ürünümüz bir çakı, fakat normal bir çakı değil çünkü şarj girişi var. Diyeceksiniz
Ya adam her şeyi şarjda alıyor ya.
ki niye bir çakının şarj girişi var? Hem de Type-C, yani micro USB falan da değil. Çünkü bunun bir el feneri var, aslında çok da özel bir şey yokmuş. Şöyle el feneri olarak kullanabiliyorsunuz. Birkaç farklı kademesi var. Şuradan şöyle bir makası çıkıyor. Yani bir İsviçre çakısı gibi düşünebilirsiniz. Ve ek olarak bir tane de şöyle küçük bıçağımız var. Tamamen metalden, şöyle kancası mancası da var böyle bir yerleri tutturabilmek için. İşte hani kampa mampa giderken yanınızda sadece tek bir ürün olsun, gerektiğinde de ışık olarak kullanabileyim derseniz öyle tatlı küçük güzel bir ürün.
Mi çakı.
Sonra burada bir derecemiz var. İçinden pilleri de çıktı. Şöyle iki tane ince pille çalışıyor. Hiçbir ayarı falan yok. Şöyle dümdüz bir şey. Tek bir butonu var. Basıyorsunuz ve dereceyi gösteriyor. Tek görevi bu. Telefon uygulaması falan hiçbir şey yok. Yani normal bir derece bu. Ben de bir şey normal deyince garip oluyor ama normal. Bildiğiniz derece. Sıradaki ürünümüz bir kaynak makinesi.
Matkap takımı.
Ciddiyim. Şöyle mini portatif bir kaynak makinesi bu. Ve şurada ayarları mayarları var.
Ona.
Çok anlamıyorum, bilmiyorum. Bunu babama aldım. İçinden iki tane kablo çıkıyor. Bir tanesi metale tutturduğunuz klips. Diğeri ise kaynak şeyini taktığınız şey. Keşke bunların isimlerini daha önce babama sorsaydım.
Ne alaka ya? Hiç bilmediğim bir şey.
Kaynak çubuğu takılıyor ya buraya. Onlardan.
Ben bu gelse arabaya koyarım bunları ya.
İçine metal bir fırça koymuşlar. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Ek olarak şöyle bir kaynak maskesi ve bir tane kaynak camı koymuşlar. Onu da şöyle şuraya yerleştiriyoruz.
Akıllı falan değil, normal kaynak camı. Ve başka bir şey yok işte. Bir de taşıma çantamız bulunuyor. Bu kadar. Bunun bayağı yorumlarına falan bakarak aldım bu arada, ben kendim anlamadığım için. Kullanan herkes mutluydu yani, küçük işler için fazlasıyla yeterli diyordu. Bunu da zaten babam yazlıkta işte bir şeyler yaparken falan kullansın diye aldım ben. Orada işini görecektir. Bu tarz makinelerle ilgili net olarak bildiğim sadece şey var. Bunları böyle saatlerce yoğun bir şekilde kullanamıyorsunuz. İşte biraz işinizi yapıyorsunuz 10 dakika 15 dakika, sonra soğusun diye bekliyorsunuz. Sonra tekrar devam ediyorsunuz falan. O tarz cihazlar bunlar. Ve şu kadar yer kaplayan bir şeyle kaynak yapabileceğinizi düşünecek olursak bence güzel. Evet, ürünleri bitirdik. Dediğim gibi ürünlerin hepsinin linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz ve
Evet. 35 yaş.
O şeye bir girsene abi ya.
Ne ya?
El süpürgesi ne kadarmış? Siktir et abi, çok duruyor ya.
<laughs> Bulamadım ki, gözüm görmüyor ya. Yo yo. Süpürge. Bulamadım ama. <laughs> Çok seviyorum seni. Çok zevkli izlemesi umarım.
sonra çok yüksek baskı.
Evet.
Sen de yapıyor musun şimdi böyle bir şey?
Evet ben de arkadaşlar bu seriye başlıyorum. Ama sponsor bulmak <laughs> lazım. Yani sponsor bulamazsak bu iş zor.
Tabii. Çok masraf.
Sponsordan alacağız. Abone mi? Ben aboneyimdir ya Mendebur. O kadar da değil yani artık.
Yeni bir haftalık vlogtan herkese selam Lemur sever.
Abone miyim? Aboneyim oğlum işte. Düşünüyorum. Ama böyle ilginç şeyler, söyle adını. İlginç ürünler yurt dışında var.
O en kolayı abi. Onun en kolayı ya.
Tesla ile taksicilik. Buluruz ya, önemli değil. Neler açalım? Bak elektronik açılır. Teknoloji ürünleri açılır yani.
Tabii ki.
Kıyafet desem benden bir şey çıkmaz. Şort tişört çıkacak. Farklı bir şey almıyorum. Ondan sonra
Böyle bahçe ürünleri, ne bileyim, farklı farklı şeyler, evde kullanabilecek minik şeyler. Çakı, bıçak.
şarjlı olsun hepsi. 778 TL'ymiş süpürge.